Tacirdir.
Bu tacirin evi Ruslar gələndən sonra Təbrizə qarət etdilər. Çünki Məhərrəm günləriydi. İnsanlar bunların evində əzadarlıq yapardılar. Rusların korkusundan hepsi kaçtılar bunların evine. Başlarına Kur'an koydular ki bizleri öldürmeyin. Ama Ruslar hepsini öldürdüler insanların orada. Bunu da ailesinde öldürdüler.
Ne?
Böyle.
Ata ocağı İgdir. Sonunda da İgdir. Ata ocağı tire İgdir. Iğdır şəhərini bilirsən, Iğdır.
Iğdır.
İgdir.
Öyle.
Bitti.
Evet. Çünkü Ruslar o zaman çok cinayetler yaptılar.
Bağışla.
Hepsi meşrutiyetçilerin, savaşçıların hepsini öldürdüler. Kendisini de öldürdüler.
Hacı Hacı Ali Xətai.
Hacı Ali Xətai. Bunun da evi Heydərzade'de bir azcana üsluk küçədə, sokakta.
Xətai.
Bunun da evi şimdi var.
Şah İsmail Xətai.
Görebilirsiniz. Şah İsmail Xətai var ama zannetmiyorum.